Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berfin. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Sizlerle süt pastörizasyonu projemize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi en son bu şekilde projemizin çoğunu tamamlamıştık aslında. Bu hafta da pop-up yapacağız ve dosya oluşturmayı öğreteceğim size. Şimdi pop-up için şu şekilde. Şimdi mesela pop-up nedir? Önce onu bir anlatayım. Vananın üzerine, vanaya tıklayınca vana ile ilgili bütün verilerin gelmesi. Yani şöyle vanaya tıklıyorum. Pardon, evet, vanaya tıklıyorum. Vana ile ilgili butonlar vesaire her şey açılacak. Şimdi öncelikle size bir şey göstereyim. Sizlere göstereceğim şey şu. Pop-up yapacağız dedik ve pop-up'ımız bu şekilde. Böyle butonlarımız var. Bir tane numeriğimiz var. Ve ledlerimiz var yanıp yanmadığına dair. Bir de bir tane kapatmak için çarpımız var. Direkt pop-up'ı kapatmak için bir tane çarpımız var. Şimdi bunu yapalım. Öncelikle buradan file'a gelip new diyoruz. Sonrasında page diyoruz. Buradan standarta basıyoruz. Sonrasında en üstten şöyle üste doğru blank seçiyoruz burada. Sonra OK dedim. OK deyince aynı süt pastörizasyon projemde gibi böyle boş bir sayfa geliyor. Aslında bu alt sayfa gibi düşünebilirsiniz yani. Şimdi bomboş bir sayfa çıktı. İşte bunu artık istediğimiz pop-up oluşturabileceğiz. Şu şekilde butona basıyoruz. Bastık. Ve on off butonu yapacağız öncelikle. Şöyle bir tane bu on olsun. Öncelikle şuraya on diyelim. Sonra bunu büyütelim biraz. Da apply uyguladık. Bu şekilde yaptık. Sonrasında şuraya geliyoruz input'a. Input'tan down diyoruz. Şimdi bu buton olduğu için buna bir command girmemiz lazım. Buraya farklı olarak soru işareti bir soru işareti eşittir diyoruz ve 1 yazıyoruz. Burada yani demek ki birinci durumda hep şeye, yani butona basınca birinci durumda bir nolu değişkeni 1'e atayacak demek bu. Uygula dedim. Şimdi artık her şeyim tamam. Tamam dedim. Artık bunu CTRL-C, CTRL-V yapıyorum. Aynısından off yapacağım.
Burada değişen şey şu olacak tabii ki. Burada da tabii ki şu da değişecek. Artık bu, orada 1 de burada 0 oldu. Şimdi kapatma butonu. Uygula diyorum. Tamam dedim. Şimdi bir de pencereyi kapatma butonu yapalım. Bir buton daha seçeceğiz. Şuradan. Onu da buraya koyalım. Koydum. Şimdi burada normalde text vardı. Buraya artık sembole geliyorum. Set diyeceğim. Buradan MISC 2 olması lazım. Ona geleceğim. Şöyle şu. Bakın çarpı geldi şu şekilde. Bu çarpıya basıyorum. Okey dedim. Zaten çarpı seçildi. Şimdi uygula diyorum. Bakın böyle çarpı işaretimiz geldi. Şimdi bunu yaptıktan sonra input'a geliyorum. Done. Bu buton olduğu için. Buradan bu defa fonksiyon ekleyeceğim. Function ekleyeceğim. Burada Windows Free şeyimiz var. Şu şekilde bulmaya çalışalım. Bayağı yukarı, aşağı herhalde. Heh. Şu bakın. Bunu seçtim. OK dedim. Bu şekilde parantezi boş bir şekilde geldi. Uygula diyorum. Tamam. Artık çarpı butonumuz da tamam. Şimdi LED ayarlayacağım. LED için de sembol sete geliyorum. Şöyle bıraktım buraya. Bırakınca zaten direkt geliyor. Bunlar zaten LED ayarlı. Off sembol sete geliyorum. Buradan şunu seçiyorum. Büyük olanını. Burada gri olsun. Yani evet, burada gri olsun. Uygula dedim. Şimdi burada gri yaptık. Tamam. On sembolde de burada da yine aynı şekilde geçtim galiba. Large olacaktı. Şunu seçiyorum. Yeşili seçtim. Çalışırken de bu olsun. OK diyorum. Uygula dedim. Peki on symbol when? Hani ne zaman olacak bu? Soru işareti bir soru işareti eşittir 1. Yani bu demek oluyor ki işte yine birinci durumdayken birinci bir nolu değişkene basınca biri atayacak demek oluyor bu da. Tamamdır. Bunu da yaptık. Uygula diyorum. Tamam dedim. Şimdi CTRL-C, CTRL yapacağım. Bunları birazcık küçültebilirim bence.
Tamam, böyle kalsın. Bunları en son zaten arrange'dan şey yapacağız, hizalayacağız. Şimdi buna CTRL CTRL V yaptığım için bu defa da 10 sembolden artık off'ta olduğu için kırmızıyı seçiyorum. OK diyorum, uygula diyorum. Tamam. Bunu da seçtik. Bu da 0 olacak bu defa. Evet, şimdi arkadaşlar bunları artık hizalayacağım. Şuradan Arrange'dan Align diyorum. Horizontal olarak tamam, zaten aşağı yukarı hizalıymış. Bunları şu şekilde seçip biraz daha resme bakayım. Aynen, şunu hatta büyütelim. <clears throat> Bu şekilde büyüttüm. Tamamdır. <clears throat> Şimdi iyice ayarlayayım ben bunları. Bunu da yaptıktan sonra en son neyimiz kalmış? Nümerik pedimiz kalmış. Onu da şuraya koyacağım. Şuradan sağ taraftan nümerik pedi seçiyorum. Şöyle şuraya koyayım. Şimdi buradan 4 dijitlik format seçeyim. Uygula dedim. Buraya geldi hemen zaten. Numeric expression'a şunu yazacağız. Soru işareti 2 soru işareti. Ya bu öncekinde bir numara değişkeninde biri atayacaktık yani şeyleri koyarken, butonları koyarken. Burada da 2 numaralı değişkene hani neye atayacağız onu göstermiş oluyoruz. Şimdi tamam, bunları dedik. Şunu birazcık büyütelim. Az sonra şu uygula diyeyim, tamam diyeyim. Tamam, bunu birazcık büyüteceğim. Bu yeterli bence. Tamam. Şimdi bunları yaptık ama burada bakın çerçeve şeklinde. Bir de bunları bir çerçeve içine koyalım. Zaten çerçeve tahmin edeceğiniz gibi rectangle'dan koyacağım. Şöyle olabilir. Koydum. Önce geleyim şuradan kenarlığı bir götüreyim. Uygula diyeyim. Bakın kenarlık gitti. Sonra fill diyelim. İçini gri yapalım. Uygula diyelim. Tabi uygulayınca geride kaldı. Şöyle şuradan send to back var. Ona basıyorum. İçindekiler geri geliyor. Sonrasında line'ı da kaldırdık. Bunu da yaptık.
Tamam. Şimdi bu da burada bakın biraz kabartılar var kenarlarında. Bu kabartıları yapalım. Bu kabartıları yapmak için kenardaki 3D Effects'ten yapıyoruz. Buradan hangisini seçelim? Bakalım hangisi güzel geliyor gözümüze. Shadowed var. Raised var. Lowered var. Embossed var. Bence bunu yapalım. Lowered güzel oldu bence. Bunları da siyah yapabiliriz. Şu şekilde. Bence gayet iyi oldu. Depth'i de birazcık büyütelim tabii. Şu an bence güzel. Belki bir tık daha şu tarz bir renk olursa. Şu an daha iyi oldu. Tamam dedim. Kenarlıkları da yaptım. Sonrasında <clears throat> artık neye geçiyoruz? Şimdi pop-up'ı tamamladık zaten. Şimdi pop-up'ı açınca bu çizdiğimiz şey gelecek. Hani şöyle diyeyim, hani diyelim ki projeyi açtık ve vanaya tıkladık ama bütün projeyi açıldı. Yani bunu bütün sayfaya sığsın istemiyorum. Sadece şu ekran açılsın istiyorum. Onu demeye çalışıyorum. Önce bunu bir bütün olarak seçiyorum. Seçtim. Sonrasında tutup şöyle sol köşeye doğru iteceğim. Böyle tam sıfırlayacağım. Bakın tam sıfırladım şu an. Sonra şöyle şu kısma tam da bu kısma aynen buraya şuraya tam böyle mouse'umu koydum. Bakın altta ne yazıyor? Alttaki yazıyı not alacağım şimdi. Altta 239'a 288 yazıyor. Bunu bir yere not alın siz de. Tamam. Bunu yaptık. Sonra sağ tuş yapıyorum. Page Properties'e geliyorum. Appearance'a geliyorum. Buradan Width ve Height var. Burada bu kısma altta gördüğümüz o değerlere gireceğiz. Not aldık ya az önce. Neyi gördük? 239. Hemen yazalım. 239. Diğeri neydi? 288. 288. Uygula dedim. Bakın şimdi buraya bir çizgi geldi gördüğünüz üzere. Yani sadece bu kısım alacak. Demeye çalıştığım şey bu. Şimdi çizgi çok uzaksa bunu ayarlayabilirsiniz. Tekrardan. Mesela şuradan 230 yapalım. Uygula diyelim. Bu çok şey oldu sanki. O yüzden 233 yapacağım. Bu iyi. 6'da 283 yapacağım. Hatta biraz daha küçültebilirmişim.
Bir tık daha 278 gibi. Hani eşitlemeye çalışıyorum şu an. 79 yapalım. Şu an ikisi de eşit oldu. Şu çizgiden, bu dışarı çizgiden bahsediyorum şuradan. <clears throat> Gri olan çizgiden. Şimdi tamam dedim. Artık bunu save'leyebilirim. Şuradan save diyorum. Save derken yeni bir şey çıkıyor. Ben buna ünlem valve diyeceğim. Bunu açıklayacağım şimdi. Şu şekilde. Adını verdim. OK dedim. Milk 2022'ye zaten. OK dedikten sonra bunu artık yeni kendi projemize geçebiliriz. Şöyle open diyeceğim. Şöyle pasta geliyorum. OK diyorum. Artık kendi projeme geldim. Şimdi bunu vana ile ilişkilendirmemiz lazım. Şuradaki vana, silonun altındaki soğutma vanası ile ilişkilendireceğim. Bu vanaya çift tıklıyorum. Tıkladım. Sonra burada touch var bakın. Touch'a geldim. Burada down'ı işaretliyorum. Hani basınca bu sayfanın açılmasını istiyorum. Burada insert function diyorum. Zaten bu şekilde aşağı doğru ineyim. Swin var. Kaçırdım galiba. Swin. Heh, şunu seçiyorum. Upuzun bir şey gelecek şimdi. Okey dedim. Böyle upuzun bir şey geldi. Yazı geldi seri şeklinde. Şu şekilde ilerledim bakın. Buraya ilişkilendireceğiz şimdi artık. Tek tek başlayacağım ben. En son yazılarımıza ne yapmıştık? 200 onu bir bakmak lazım aslında. Şuradan open diyelim. Bir saniye. Devam edelim o zaman. Şöyle down'a geldim. Down'u seçtim. Down'u seçtikten sonra bir ben bu şeye bakayım, koordinatlara bakayım. Hemen şey yapayım. Şimdi tekrardan vanama geldim. Down'u seçtim. Şu şekilde. Down'u seçtikten sonra ne yapıyorduk? Buradan insert function diyorduk. Swin'i seçiyorduk. Aşağı doğru iyice inelim. Geçtim. Okey dedim. Sonra böyle uzun bir şey geldi.
Burada ilişkilendireceğiz şimdi az önce de bahsettiğim gibi. Burada az önce girdiğimiz vananın ismini gireceğiz. Ünlem valve girmiştik. Sonra tabii bunu hani aynı yazdığımız şekilde yazmamız lazım. Yoksa sıkıntı oluyor. X yerine pop-up'ın verilerini yazacağız. Ondan sonra pardon, buraya pop-up'ın şeyini yazacağız. Nerede görüneceğini yazacağız. Mesela şuralara bir yerlere geleceğim. Örneğin şurada açılsın istiyorum. Tam şu noktada neymiş? 25'e 44. 25 yazıyorum. Y'ye de 44 yazıyorum. Yazdıktan sonra bunları not alayım ben yine 25'e 44 diye bulunsun. Sonrasında bunları silip kodları yazdım. Mod kısmına da hani sayfa gösterilirken ki özellikle ayarlamak için bunu şey yapıyoruz. Başka bir sayfaya geçerken bu pop-up kalacak mı? Ya da ikinci bir sayfaya geçilmesine izin verilecek mi? Vesaire bunları yazmamız lazım. Bu kısma şimdilik şunları yazacağız. Yani şimdilik bunu yazmayacağız bir şey. Bu kalsın. Burada stage 1, işte stage 2, stage 3, stage 3'e şunlar, pardon, şu kısma, mod kısmına şunu yazacağız. 1 artı 8 artı 512. Bu Visual Citec'in kendi şeyi, özelliği gibi bir şey. Şimdi stage'lere geçeceğiz. Modu yaptıktan sonra. Bunlarda da şu şekilde olacak. Vanayı aç, kapat vesaire. Vananın değerlerini göster. Bunu göstermek için yapacağız. Yazalım buraya da. Bunu siliyorum. Stage 1'i. Buraya insert tag diyeceğim. Ve buradan da valve cool cmd'yi seçeceğim. Şunu seçtim. Sonra stage 2'ye şöyle. Stage 2'ye de bu defa da şunu seçeceğim. Teach Cool PV. Şunu seçtim. Stage 3'e de şöyle sildim. Virgüllere dikkat edelim. Onları silmeyelim. Tabii ki bunları yaparken de tırnak açmamız gerekiyor. Onları da şimdi yapacağım. İyi ki hatırladım. Ya bizde sadece iki tane değişken var. Pardon. 3'e bir şey yazmıyorum. O yüzden geri getireceğim şöyle. Şunlara tırnak işareti koymam lazım. Şu şekilde.
Aynı şekilde böyle tırnak işareti. Tabi aralarda boşluk olmasın, dikkat edelim. Bizim iki tane değişkenimiz olduğu için hani 1 ve 2 tanımladık ya. Sadece bunlara girdim şu an. Diğerlerini sileceğim o yüzden. Komple. Şöyle hepsini siliyorum. 8 tane var burada. Hepsini sildim. Bu şekilde kalmış oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada şimdi baştan anlatacağım bu kısmı tam olarak. Şimdi ben az önce yaptığım pop-up'ın ismini girdim ve bunları tırnak işareti yapıyorum. Bu çok önemli. Sonrasında şunu şöyle yapalım. Bunları da bu şekilde girdim. Daha sonrasında Valve Cool CMD var. Burada ben 1.8 ve 512 anlatayım. Bu birin anlamı hani pastörizasyon sayfasından başka bir sayfaya geçince direkt kapansın demek. Şuradaki birin anlamı. 8'in anlamı da pop-up sayfasının boyutlarını değiştirmesi demek. Yani boyutlar değiştirilsin falan, değiştiremezsin demek daha doğrusu. Değiştirmeye izin yok yani. 512'de birden fazla küçük pencerenin açılmasına izin vermek demek. Şimdi bu Valve Cool CMD'de de bunları tırnakla kapatmamız çok önemli. Bu da vanayı açıp kapatan şeyimiz, tagimiz. Bu tick cool PV'de, percent bölüde soğutma suyunun sıcaklığı zaten. Bunu uygula diyorum artık. Tamam dedim. Sonrasında yani diğerlerini neden sildim? Zaten sadece iki tane değişken var. O yüzden diğer stage'lerin hepsini sildim. Parantezler ve tırnaklar mutlaka kapalı olmalı. Buna dikkat edelim. Sonrasında şu şekilde yaptık. Arkadaşlar, bu ilişkilendirmede yaptıktan sonra Access'a geliyoruz. Tooltip dediğimiz bir değer var. Tooltip hani vananın üzerine gelince gözüksün. Hani neyin şu an gözüktüğü belli olsun. Şimdi onu yapacağız. Şimdi buna yani tooltip aslında hatırlatma gibi bir şey. Buraya soğutma vanası yazacağız. Bu şekilde yazdık. Apply diyoruz. Yani uygula. Tamam, şimdi artık pop-up'la birçok şeyimiz tamamlandı. File'a geliyorum. Save'liyorum projemi. Sonra da run yapacağım.
Tamam dedim. Vanaya bastım. Bakın açıldı. Şu şekilde çalışıyor. Bakın şeyim de gözüküyor. Sıcaklığım da gözüküyor. Off diyorum. Duruyor. Şöyle çalışıyor. Bakın vanaya bakın. Duruyor. Çalışıyor, duruyor. Buradan da pop-up'ı kapatabiliyorum. Tekrardan basıyorum. Bakın geldi. On, off. Bu şekilde çalışıyor gayet düzgün bir şekilde. Girdiğim koordinatların şeklinde çalışıyor. Şimdi artık bu sayfamızı kapatabiliriz. Devam edelim. Artık pop-up bitti. Şimdi dosya oluşturma şeyine geleceğiz. Yani herhangi bir nesneyle ilgili Excel'e veya text olarak veriyi aktarma. Mesela diyelim ki biz vanayı 5 defa kapattık. İşte 5 defa kaçsa, ne kadar şeyse, hangi saatlerde kaç defa bastığımı, açma ve kapatma ne yaptığımı her şeyi bana söyleyecek. Bunun için Citect Explorer'a geleceğim. Şuradan Citect Explorer'a geldim. Sistemden device ekleyeceğim. Devices bakın. Çift tıkladım. Çift tıklayınca burada bir şey açıldı. Aynı cluster eklerken gibi küçük bir sayfa açıldı. Şimdi name olarak command log yazacağım. Şöyle yazalım hatta. Command log. Yazabilirsem. Tamam. Format olarak yani bu hangi yapıda olacak? Şuradan küme parantezi açıyorum. Date virgül 10 diyorum. Yani 10 digitlik olsun gibisinden. Şöyle küme parantezimi kapatıyorum. Sonra bir tane boşluk bırakıyorum. Tekrardan küme parantezi açıyorum. Time virgül 5 olsun diyorum. Hatta bunu da büyük yazabiliriz. Virgül 5. Yine küme parantezimi kapattım. Bir boşluk daha bırakıyorum. Küme parantezimi açtım. Message log virgül 32, yani yazacak olan yazının digiti de 32 tane, 32 şeylik olsun. 30, 32 digitlik olsun. File name'e data, şöyle bu sefer köşeli parantez açacağım. Data, köşeli parantezi kapattım. Ünlem, şu yan çizgi, Com alt log nokta text yazıyorum. Yani text şeklinde gelsin istiyorum. Type olarak da buradan mesela ASCII var, işte şey var. Hepsi burada var. Type olarak da ASCII 2'yi seçeceğim. ASCII device seçeceğim. Şimdi no files kısmına da yani -1 yazacağım. Yani bir sayfa oluşturduk. Biz bir tane oluştur demek. Bir sayfa oluştur demek. 10 tane olsaydı 10 dosya yazacaktık. Buraya 10 tane yazacaktık. Sonrasında bu kısımlara bu time'da işte hani saat kaçta kaç arası vesaire olsun demek. Bu data nereye ve hani veriyi nereye saklayacağımızı gösteriyor demek. Hani özetle bunu böyle diyeyim. Şimdi bunları da yaptıktan sonra periyotlar da bu şekilde var. Şimdilik buraya bir şey yazmayacağım. Bu şekilde. Şimdi artık her şeyimiz tamamladıktan sonra ekliyorum. Artık eklemiş oldum. Şimdi şu pencereyi kapattım. File'a geliyorum. Compile edeceğim. Şöyle ettim. Hiç hata bulunmadı. Tamam dedim. Şimdi hani bu defa bu vananın kaç defa açılıp kaç defa kapanacağını, her saatte böyle hangi saatlerde açıp kapanacağını gösteren bir şey oluşturacağız. Dosya oluşturacağız artık. Vanaya çift tıklıyorum. Access'a geliyorum. Access'a geldim. Buradan Log Device var bakın. Log Device'a geliyorum. Burada Command Log çıktı. Bakın ismini koydum ya ben. Şimdi artık buraya atıyorum az önce oluşturduğum sayfayı. Uygula dedim. Input'a geliyorum. Geldim. Log message'a da soğutma vanası açıldı. Yani o sayfa açılınca bana bu yazı çıksın. Vanası açıldı. On belgede iki yazı bu olsun yani. Açıldı yazıyorum. Hem touch hem de keyboard'a yazıyorum. Şimdi keyboard'da yazalım aynı şeyi. Soğutma vanası açıldı. Uygula diyorum. Tamam. Okey dedim. Şimdi yine save'leyelim. Save'ledim. Çalıştıralım. Run dedim. Continue diyeceğim. Tamam. Şimdi saat kaç? 17.19. Vanaya bastım. 10 dedim. Off dedim. 10 dedim. Off dedim. Bir de 20 geçe basacağım. Hani anlaşılsın diye. Biraz bekliyorum o yüzden.
Bir daha basayım 10 geç, 20 geç olana kadar. Evet, 20 geçti. 10 dedim. Off dedim. 10 dedim. Off dedim. 10 dedim. Off dedim. Birçok defa bastım. Bir kere daha basalım. Daha beklemeye gerek yok artık. Off dedim. Şimdi bakacağız nereye gelmiş.